KUR'AN kurslarında iman öğretmiyorlar, imanı saydırıyorlar. Çocuğa makinalı tüfek gibi saydırıyor. İmanın şartlarını say bakalım. Takır takır sayıyor. Allah'ın varlığına ve birliğine, meleklere iman etmek, kitaplara iman etmek, peygamberlere iman etmek, kaza ve kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman etmek, ahiret gününe iman etmek, takır takır sayıyor. Oğlum şu Allah nedir? Allah bir anlat bakayım desen. Allah'ın sıfatlarını bir anlat bakayım desen. Allah hakkında caiz olan, caiz olmayan şeyleri anlat bakayım desen. Peygamberlerin sıfatları nelerdir? Melekler hakkında bilmemiz gereken şeyler nelerdir? Küfür ve şirk hakkında bilmemiz gereken nelerdir? Tağut nedir? Bunları öğrettiler mi? Halbuki sahabi ne öğretiyormuş çocuğuna? Amentu billahi ve kefertu bit tağuti diyormuş. Allah'a iman ettim, tağutu reddettim. Sahabi bunu çocuklarına öğretirken neyi yapıyordu? Ayetel Kürsü'den hemen sonra gelen ayeti öğretiyordu çocuklarına. Diyordu ki ve men yekfur bit tağuti ve yu'min billahi fekad istemseke bil urvetil viska. Kim de tağutu inkar eder de Allah'a iman ederse kopması mümkün olmayan bir ipe yapışmış olur diyordu ayet-i kerime.